Başladık mı? Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyun oynuyoruz. Rise of Kingdoms diye bir tane oyun. Çok güzel bir oyun. Ben çok beğendim. Bir sürü krallık var. Bir sürü devlet var. Nasıl desem, Osmanlı Devleti, sonra Arap Birliği Devleti, sonra bir sürü devlet var. Çok güzel bir oyun. Ben birazcık oynadım. Çok beğendim oyunu. Osmanlı Devleti oldum tabii ki de. Şu anda Tunç çağındayım ben. Oyun çok fazla sarıyor. Çok güzel bir oyun. Aşağıya da linkini koyacağım. Bu reklam değil bu arada. Sponsoru keşke olaydı, şey yapardık da. Yani o kadar ünlü olmadığımız için. Ya oyun bence çok güzel. Bir dakika sesini kısayım şunu. Heh. Tamam. Oyun bence çok güzel bir oyun. Daha yeni başladım oyuna. Oyun yani efsane bir şey oyun ya. Aşağıya da linkini koyacağım, indirme linkini. Oradan indirebilirsiniz. Ya da Play Store'a Rise of Kingdoms yazarak yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir oyun bence. Birlikte yükseliriz. Büyük birlik. Büyük birlik. Aa dur lan, bu neymiş? Ha, bu birlikmiş, pardon. <clears throat> Şimdi arkadaşlar oyunun amacı aynı şey gibi, Clash of Clans gibi. Böyle araştırma yeri falan var. Burada laboratuvar burası. Burada bir şeyler araştırıyorsunuz. Sulama mesela, taş ocağı, testere mesela. Testere şey yapalım. 9 dakikada şey yapıyor. Bunun ama süreleri az yani. Bu Clash of Clans gibi değil yani, süreleri çok uzun değil. Ya da ben daha yeni başladığım için böyle olabilir. Ya oyunda bir sürü yer var. Hastane, kışlamışlar. Kışla var zaten. Han var burada. Tarla var. Ahırımız var. Burası neymiş? Birlik merkezi. Ha, birlik merkezi var mesela. Bu birlik merkezleri ne işe yarıyormuş lan? Ben de daha yeni başladığım için. Ha, bu birlik merkezi şey yapıyor herhalde. Ha, birlik lan bu. Şeymiş. Şurada bir tane şeyimiz var. Hastanemiz var. Bu hastanede böyle yaralananları iyileştiriyor. İnşaatçı kulübesi de size şey yapıyor işte, Clash of Clans'taki gibi. Size önerilenleri açıyor. Oradan direkt şey yapıyor. Mesela diyor ki bana akademiyi yükseltme diyor. Ne diyor? Mesela 10 dakikalık bir tanesini bitirelim. 10 dakikalık yok mu? Yok mu ondan? Neyse, bir tane 5 dakikalık kullan. Bir dakika lan. Bir tane 5 dakika. İki tane de 1 dakika kullan. Tamam, 50 saniye sonra bitiyor bu. Böyle bir duvarımız var. Şöyle, oha, niye öyle büyüdük? Heh. Harita şöyle. Gördüğünüz gibi harita böyle. Çok uzaklaşmayalım. Biz şeydeyiz değil mi? Kayıttayız aynen. Harita böyle. Harita çok güzel. Aa, o kim lan? Gidiyor.
Bu bizim mi? Yok. Bu nereye gidiyor ya? Bu başka birinin herhalde. Mesela bak buraya saldırabiliriz. Ne diyor? Şehir bağış kanka ya da keşifçi gönderemezsin. Aa, adam şeymiş ya. Neyse. Özel teklif mi var? Bunu almayacağım abi. Hiç gerek yok. Ne yapacağım ki ben bunu? Birlikte bir şey yok. Buna bastığınızda, şuna bastığınızda haritaya şeye gidiyor. Bu da 7 saniye sonra bitiyormuş. Biraz sesini açsak ne olur acaba? İnşallah bir şey yoktur. Bir seviye bir testere güzel. Şimdi bunu yükseltelim bir. Direkt vereceğim. Biraz yardım çağrısı gönder. Yardım çağrısı gönderdiğinizde bir kişi verdi mi bir dakika büyük ihtimal herhalde, tam bakmadım ama bir dakika herhalde ileriye çekiyor. Şunları da şöyle alalım. Keşfet. Ha, bu keşfet bu şey yapıyor. Mesela burada bir tane adam var. Bu adam gidiyor oraya keşfediyor, geliyor. Mesela bak bir tane adam bak bana yardım etti. Kaç dakikaya düştü? Bak 7 saniyesi var. Demek ki bir dakika, bir iki dakika falan vermiş. Çok güzel oyun ya. Çok sevdim oyunu. Çok efsane bir oyun. Yükselt abi. Bir daha yardım isteyeceğim. Şimdi yardım istedim. 5 dakika 55 saniyesi var. Şunu hemen alalım. Bir sürü ödül veriyor her şeyde. 5 dakikası var. Burada öğelerimiz var. Bu öğelerde hızlandırmalar. 32 tane falan. Bak birisi mesela yardım etti bana. 4 dakikası kaldı. 1 dakika veriyormuş. 1 dakika ileriye çekiyor. Bu neymiş abi? Acemi ışınlanması. He. Bu ne abi? İkinci seviye. İnşaat çağını. İkinci bina kuyruğunu 2 gün içinde 2 gün uzatır. VIP 6 ikinci bina. Oy. Kaç günlük abi? 2 tane varmış lan. Evet. Herhalde bir tane daha kullanabiliyorum herhalde. Bunu da basabiliyorum. Aynen. 2 inşaatçımız oldu. Normalde 2 tane inşaatçı olmuyor. Bu şey yaptı. Bir dakika. Heh. O şey yaptı. Bir söyleyemedim ya. O şey yaptı işte ya. Ne yaptığımı da unuttum bak. Heh, VIP 6 gibi bir şey olduk işte. Sultan sana yükseltme konusunda yardım etti. Bu arada herkesin tuttuğu oruçları Allah kabul etsin. Oruç da başladı. Oruçlarımızı tutuyoruz. Bugün orucun ikinci günü. Allah herkesin tuttuğu orucu kabul etsin. Evet, bizim adamımız geliyor. Keşif yaptı geldi. Abi çok hızlı geldi ya.
Şimdi buradan ikili alanı, bak bu çok güzel mesela. Buradan mesela saldıracaksınız. En fazla 3. şeye kadar çıkıyor. Mesela ben arıyorum bir tane bar, 3. seviye barbar. Buradan direkt saldırıyorum abi buna. Buradan yeni kıtalar deyip bunu intikal et diyorum.
Osmanlı kılıcını kuşanan benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyük.
Bu gidiyorlar saldırıyor buna. Biz bir tane de adam veremiyor muyuz ya buna? Kaçmayın lan, gelin buraya. Kaçmayın lan.
Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyük.
Evet, şu anda savaşıyorlar. Gördüğünüz gibi benim canım ve düşmanın canı gözüküyor. O sapancılar var. Evet, şu güzel bir vurduk herhalde. Gördüğünüz gibi heh. Vallahi tamam, geliyorum. Ben bir gideyim ekmek alayım. Yasak olduğu için. Evet. Devam ediyoruz herhalde, aynen. Geldim, ekmek aldım geldim de. Yasak var, yasak. Yasak olduğu için. Ne yapalım abi? Tamam. Abi inşallah videonun sesi iyidir ya. Bir de video şey oldu. Aa, komutan ne oldu abi komutanı? Yeteneklerden bir şey açılmış komutanda. Evet, bunları da verebiliyoruz. Saldırı. Saldırıyı verelim. Komutan gücü artı 300 dedi. İmparatorluk öncüsü.
Hey there, wanna play a game?
Tüm Avrupa önüm.
Komutanın gücü. Oy, 3300 vuruyor la bu. 6000 olduk. Şunu kapatalım abi sesini. Yine bir mektup. Aynen, rapor vermiş. Hemen kalemize bir gidelim. Hemen. Şuradan. Evet. Gördüğünüz gibi hastane. Savaşçılarımız yaralanmış. Onları hemen şey yapıyor. 33 birim. Şurada da yapıyor. Hem gücümüz artıyor. Abi çok güzel oyun ya cidden. Ben çok beğendim. Ben bu oyunu yürütürüm ha. Verebiliyoruz mu? Ver abi. Tamam, buna da verebiliyoruz mu? Yok. Tamamdır abi. Şimdi kaç dakikalık video oldu onu da göremiyorum ki. Şimdi buradan sulamaya vereceğim 14 dakika. Bu bitene kadar şuradan hemen hastaneye verelim. Sonra tarlayı verelim demiş. Verelim abi tarlayı da.
Tamam. Tarlayı da verdik. Hangisi en uzun abi? İkisi de aynı la. Şuna. Evet bakın gördünüz mü? Herkes abi birliğimiz de çok iyi. Herkes aktif. Ve gördüğünüz gibi bir dakika, bir buçuk dakikası vardı. 10 saniye oldu. Çok iyi. Şimdi onlar bitti mi? Şeyde kullandığımız için biz burada güçlendirme ekipman mıydı? Diğer miydi? Heh. Bunu kullandığımız için 2 gün boyunca 2 tane inşaatçımız olacak. Bu çok iyi oldu. VIP 6 gibi bir şey olduk yani bizde. Evet. Tolga Reis sana yardım etti. Teşekkürler. Bu arada arkadaşlar bu video güzel bir like atarsınız. Devam gelecek. Yani çok uğraşmıyorum ama gene de yani şey yapıyorum ya. Ya bu videoyu yüklemesi çok zor oluyor ya. Ne yapıyorlar lan? Kaç dakika? 24 dakika. Tamam ben bir 5 dakika, 5 dakika, 5 dakika, 5 dakika, 5 dakikalık kullandım. Tamam. Aldım abi 100 tane herhalde. Aynen 100 tanesini aldık. Şimdi bu 10 dakikası var bunun. Hemen şuradan inşaatçı kulübesine giriyoruz. Demiş ki tarlayı yükselt. Yükselt abi. Sonra demiş ki başka ne demiş? Keresteci. Keresteciyi de yükselt. Bunlara şimdi yardım talep edeceğim. Adamlar yardım edecekler bize. Şöyle. Buradan da her şey yaptığınızda görev şeyi veriyor. Altın anahtar veriyormuş. Bak çok iyi. Keşfet. Nereye keşfedeceğiz oğlum daha ya? Gönder abi. Gitsin keşfetsin ya. Gidiyor abi aynen. Bayağı hızlı gidiyor hem de. Evet. Biri verdi herhalde, bir şey oldu. Şuradan hemen inşaat hemen. Evet. Gözlemci kulesi ama veremiyorum. Vali ambarımızda yeterli kaynak bu işin. Abi bunu direnç oku. Biz nereden alıyoruz bunu? Direnç oku nereden alınıyor abi? Nereden alacağım ben direnç okunu? Nereden alınıyor abi? Şuna saldırayım mı? Abi koruması var herkesin ya. Bu nedir abi? Aha. Oy bu çok güçlü. Yok yok yok. Çok koruması olmayan birine saldırmak istiyorum ya. Böyle görünmüyor ki. Koruması olmayan birine. Aa bu nasıl? Yok abi bu bizi alır ya. Buralarda şey yapmamış bizim keşifçi.
Burada var mesela. 8000 diyor. Aha. Kimsin sen? Yeni kıtalar. Belediye binası 8000 diğer şeylere önce şeylerin yeterli. Savaş. He. Demiş ki belediye binanı güçlendir 8 yap diyor. 8 çok la. Hastaneyi 4 yapak ya artık yeter. Değil mi? Tamam. Allah ne oluyor ya? Discord'dan ne geldi abi? İnşaat diyelim abi. Gözlem vereceğim ya, ver gitsin. 10 taş. Bunun için. Ay onu alacağım lan, pardon. Yalnız şeyi var arkadaşlar. Şimdi sadece bir tanesini verdim ama bu oyun Clash of Clans gibi değil yani. Hepsine tek tek vermene gerek yok. Bütün gözlem kulelerine veriyor. Gördüğünüz gibi hepsi inşaatta şu anda. Ve ben bunu bitireceğim. Gördüğünüz gibi bitti ve 4. seviye oldu. Yan görev peygamber tamamlandı. Güzel. O 1020 taşımız var. Bu da bitiyor abi. Şey yapacağım ya. Nedir? Yani aynı Clash of Clans'taki gibi her şeyi geliştireceğim, sonra belediye basacağım. Böyle yapacağım. Şu anda video kaç dakikalık onu bile bilmiyorum. İnşallah çok değildir. Abi şunları hızlandıracağım ya. Sizi bekletmek istemiyorum boşuna. Şunu da 5 dakikalık. Bir tane de 1 dakikalık ver. Tamam. Evet, bu gelişti. Bunu normalde şimdi geliştirebiliyorum ama geliştirmeyeceğim. Direkt tek atarız zaten şeyde. Şimdi mesela okçuluk alanı demiş. Geliştir abi. Mesela 5 dakikalık elimde varmış. Bunu geliştirdim mesela. 5 oluyor mu? Yok, olmuyor. Başka neyi geliştirebiliyoruz abi? Geliştirmek gereken bir şey var mı? Mesela kışlaymış. Kışlayı geliştir abi. Ver abi şunu. Başka var mı? Ambar varmış. Ambar kur sanki. Heh. Ambar da geliştiriyoruz. Tamam mı? Ambar da geliştiriyoruz şu anda. Siz kapatalım. Evet, sulama başarılı oldu. Sulama. Ve bir tane daha vereceğim ben buna. Birlik yardımı hızlandır diyeceğim. Şimdi o yarım saatlik o. Ben bir tane 15 dakikalık kullanacağım. Ya bunların şimdi hepsini şu anda kullanıyorum ama bir şeyi var mı acaba? Hiç bilmiyorum. Orayı keşfetsin abi. Gitsin orayı bir keşfetsin bakalım ne var ne yok orada. Sonra şimdi bu ne yapıyor lan bu? 5 dakika 57 saniye ver abi bir tane 5 dakikalık. Direkt bitirelim. Bu bölümde belediyeye basacağım abi ben.
Tamam, bitiyorlar. Bir dakika şunu. 2 dakikalık. 1 2 tamam. Hiç bekleyesim yok abi, çok fazla olduğu için. Ama bunlar hep geliyor ya benim bildiğim, değil mi? Bunların gelmesi lazım abi. Ben bunları nasıl biriktirdim ya? Ahırı yükseltebiliyor muyuz? Yok, şu anda hiçbir şey yükseltemiyorum. Bitsin abi. Bir inşaatçı kulübesi diyeceğim. İnşaat diyeceğim. Birlik merkezi diyor. Yükselt abi. Şöyle diyelim hemen. 5 dakika. Bir tane de 1 dakika. Bir tane daha kullanacağım ya. Kullan gitsin. Hiçbir şey olmaz. Tamam. Sonra başka ne diyor? Han diyor. Han da yükselt abi. Kaç dakika? 3 dakika. Ver abi. 3 dakika. 1 2 3. Tamam. Han da yükseldi. Keşif kampı. Keşif kampı da yükselt abi. Hemen 1 2. Ne oldu Caner ya?
Ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Ne videosu?
Oyun videosu.
Bu oyunun adı ne?
Rise of Kingdoms mu? Öyle bir şey. Tam söyleyemiyorum gibi ama.
Alnındaki sivilceler gitmiş.
Ne diyeceğim?
Heh.
Yürü git lan.
Gitmiyor.
Yürü git lan. Abi bebe gitsene. Bak bebe bana vurma. Ha evet, belediye geliştirin diyor. Geliştirdim. Direkt tek atacağım. Elimde bir tane 60 dakikalık var. Kullan abi ya, gitsin kullan ya. Bir şey olmaz ya, ne olacak ya. Tamam. Burada bir şeyler verdi herhalde. Gördüğünüz gibi çok iyi. Bir sürü şey verdi bana. Burada da 7 tane şey. Dükkan demiş. Keresteci demiş. Sefer demiş. Sefer. Buraya bir sonraki videoda geçelim arkadaşlar. Şunları kurayım. Bitireceğim. Şimdi şunları bir kaldır abi. Şunları kaldıralım. Tamam. Ay hayır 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 hayır. Tamamdır arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Oo. Bu. 800 taş veriyor. Tamam. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde gene belediye basacağız. Belediye 6'ya falan basarız.
Neyse hadi görüşürüz. Videoya like atmayı unutmayın. Yorum da atın. Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bay bay.